Arkadaşlar merhaba. Bugün dereceli maçlara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sezonun bitimine dokuz gün kadar var. Dünyada yüz yirminci sıradayız. Ben video dışındayken iyi kupa kastım. Şu an yerelde de birinci sıradayız. En sonunda ben yarasaları maxladım. Normalde on beş seviye bile değildi. Dedim ki yani yarasaları eklersek evrimlisini bir de deste o zaman daha çok çalışır. Şu ana kadar deste çalıştı. Bakalım videoda da çalıştırabilecek miyiz? İlk rakibi de bulduk. Kupası bizden bir tık daha yüksek. Bansito geldi. Önceki videolarda da çokça karşılaşmıştık. Normalde asıl destesi Kraliyet Devi. Ama bazen değiştiriyor tabii. Bakalım öğrenmeye çalışalım. Klasik hayaletle başladık. Atıcısı var. Ya Kraliyet Devi'dir ya da Dev Goblin'le o balıkçılı bir deste. Şöyle yarasaları da atıyorum. Hemen tomruk. İki tane yarasa yaşıyor. Bu kuleye de vuracak. Bu arada atıcıyı da kötü atmış. Hayaletle sağ tarafa da vurduk. Şimdi atak yapma sırası onda sağlam gelecek. Şöyle savunalım. İlk önce bir sakin oynayalım. Sol taraftaki balıkçıya bir şey atmayacağım. Şöyle bir de hayalet atalım. Onun tomruğu boşa gitti. Goblinler falan bekliyordu herhalde bizden. Tamam, bayağı da iyi savunduk. O kadar agresif oynayıp en önden çıktık sonuçta. Şimdi de kartlarımız toplandı. İyi gidiyoruz. Şu goblinleri hemen keselim. Tamam, balıkçı son goblini de öldürüyor. Sağ tarafa da şu an için bayağı vurduk. Alacak mıyız? Alamayız da balıkçı da vuracak. Yarasanın da maça etkisi çok büyük. Evrimli yarasayı da o yüzden zaten seçtim. Evrimli Kraliyet Devi'ne göre çok daha fazla çalışıyor. Rakip emoji atmalara başladı. Zaten işte böyle toksik yapana ben de atıyorum. Yoksa fazla emoji atmasını sevmiyorum. Savunmaya çalışalım. Şöyle özeline bastım. Orayı vermesek bile çok iyi olur. Tomruk atasım yok ama. Tamam. En azından son vuruşu yapmadığı için iksir kârına geçeceğiz. Ne yapacak şimdi? Atıcıyı kaçırdı. Kraliçe kuleye odaklan be. Neyse. Zaten maçı kazandık. Daha evrimli yarasaları da şimdi döndürdük. Destemiz o kadar ağır dönmüyor aslında. Evrimli yarasalar da vurmaya başladıktan sonra canlanıyor ya biraz daha. Şöyle atalım. Sanki böyle minyon sürüsü atmış gibi oluyorum. Elektro ruh da tek atmıyor ya. O yüzden <laughs> evrimli yarasalar çok iyi. Ki diğer kullandığım kraliyet devi desteleri de havaya karşı bayağı güçsüzdü. Sadece Anka Yıldırım falan olduğu için. Ondan dolayı almak isteyenlere diyordum ki havaya karşı zayıf kraliyet devi desteleri şu an kullandıklarım. Almanıza gerek yok çünkü karşınıza çok fazla anti gelir diye. Ama bu destede hem kraliçe hem evrimli yarasalar var ya. O yüzden havaya karşı da güçlü bir deste.
Eğer sizde de Kraliyet Devi destesi max'sa direkt bunu alabilirsiniz. Orta kupalarda da bayağı çalışır bu. Çalışma sebebi de işte havaya karşı da güçlü bir deste. Rakip de sinirlendi bayağı. Dil çıkarıyor. O başlattığı için atıyorum ki bu yendiği zaman da bana atıyordu. O yüzden yani sadece yenildiği için kızgın değil. Yenince de emoji atıyordu, o yüzden hak etti. İyi de kupa alacağız bundan. Bizden yüksekteydi. İkinci rakibimizi de bulduk. Yine kupası bizden yüksek bir rakip. Denisito geldi. Bunun klasik bir destesi var. Kendine özgü. Başka zaten kimse oynamıyor. Uzun zamandır da denk gelmemişti. Bakalım dev iskelet, büyücü, kasırgalı bir deste oynuyor. Yani bu da demek oluyor ki çok iyi olduğunuz bir deste varsa meta olmasına da gerek yok. Yine konuya hızlı girdik. Dev iskeleti çıkardı ya. Hemen sağdan vurmak istedik de iskelet ordusu olduğunu biliyordum ama şimdi orada tomruk atsam erkenden o da kasırga atardı. Yani iskelet ordusunu atmazdı hemen. Böyle daha iyi oldu. Şimdi balıkçı biniciyi çekecek zaten. Şöyle hayalet attım. Bir kere daha vuracak. Tamam, eşit hasar verdik. Geçen maçta da atıcı attı diye rakip en önden yarasalar kraliyet devi yaptım. Biraz daha agresif oynamasını seviyorum bu versiyonunda kraliyet devinin. Tank kartını döndürebildi mi? Kraliçe kulede dev iskeleti attı son anda. Çok da kolay bir eşleşme olacak çünkü tank kartımız bu eşleşmede yok sayılır. Hayalet yetmiyor dev iskelete karşı. Bir de şöyle bir sıkıntı var. Rakip kasırgayı çok iyi kullanıyor. O yüzden balıkçı atarken iki kere düşünmek lazım. Bu eşleşmede evrimli yarasalar biraz daha sönük kalabilir. Yani evrimli kraliyet devine daha çok ihtiyacımız olurdu. Neyse, büyük sorun değil tabii. Duruma göre tersten de basabiliriz kartları. Ama şu anlık savunmada kalalım. Hatta yarasaları yeme olarak attım. Büyük ihtimalle büyücü atacak. Şöyle kraliçeyi tahmin etsek. Özeline bastım. Tam şövalye öne geçti. Güzel denemeydi. Tuttursak çok iyi olacaktı. Hemen alev topu. Tomruğumuz dönmediği için alev topu atmak zorunda kaldım da. Yani kraliçe tutsaydı orada büyücüye direkt. Belki de maçı bitirmiştik. Güzel yeme attık da tutmadı son anda. iki x'e de giriyoruz. Arkadan çıkmamıza gerek yok kraliyet deviyle. Şöyle en önden deneyebiliriz. Elinde iskelet ordusu yok. Bir balıkçı atalım. Evrimli yarasaları da attım. Hemen canlansın. Çok iyi. Bu durumda iyi çalışıyor. Alev topunu da sağlam attı da en azından kraliyet devi bir kere vursaydı. Özeline bastım. Kraliçeyi dev iskeleti atarken de tam soldan atıyorum ki bombası hasar vermesin diye. Şimdi kraliçeye de bir şey atması gerekecek.
Büyücü çok sıkıntı, hemen keselim. Tam durdurabildik. Rakiple aynı yerden gitmemize gerek yok. Şöyle tersten basalım. Şimdi biniciye de bir şey atmamız lazım. Alev topu attım. Tomruk yetişmeyecek. Neyse yarasaları atalım. Bir sonraki evrimli gelecek. Aynı yerden gittiğimizde bayağı zorluk yaşıyoruz. Çünkü bir de savunduğu kartlarla atağa kalkıyor. Zaten sağ tarafa daha fazla hasar verdi. Balıkçı da atmak istemiyorum. Sebebi kasırga ile çekecek. Yakınlaştıracak sağ tarafa doğru. Bu sefer de dev iskeleti çekecek ya balıkçı. Dev iskeletin bombası kulede patlayacak. Bunu daha önce yaşadım ben. Bayağı önde ama yapacak bir şey yok. Şimdi özeline bastım. Atağa kalkalım. Sağ taraftan atağa kuruyor ama şimdi evrimli yarasaları ne yapacak? Hemen almaya geliyor. Bir savunmada kalalım. Güzel bir tomruk. Büyücü için hayalet atalım. Bir sol tarafa aldık zaten. Güzel de savunma yaptık. Orada nedense bir anda atağa kalkmak istedi de tersten gitmemiz harbiden bu yüzden iyi oldu. otuz sekiz kupa aldık. Üçüncü rakibi de bulduk. Yine kupası bizden yüksek bir rakip. Bugün de bayağı yendikçe kupa alıyoruz. Şimdi kraliçeyi atabiliriz. Zaten kraliçe atmayı özlemişim ilk elde. Çünkü tersten balon falan geldiğinde bu sefer yarasalar atabiliyoruz ya. Ondan dolayı biraz daha rahat oynayabiliyorum kraliçeyi çıkarırken. Dev mezarlık destesi oynuyor galiba. Şu anda popüler. Meta'da en çok oynanan destelerden bir tanesi. Özeline bastım. Bir de balıkçı atalım. Rahat savunduk bu hata. Üçlü minyonu soldan attı. Bugün de harbiden kötü örnek olacağım ama Kraliyet Devi'ni sürekli en önden basıyoruz, bir de yarasalar. Ama rakipler öyle bir hata yapıyor ki Kraliyet Devi atmazsak olmaz yani şu durumda. Hem elinde küçük prens yok hem de üç minyonu çıkarıyor. Yani o yüzden kule takası yapmak mantıklı geldi. Ki ben üç taca da oynayabilirim. Kraliyet de vuracak bayağı. Hatta alev topu da atıyorum. Çok tuhaf. Bu kupada bu hatayı yapması garibime gitti. Herhalde balıkçının nereden gideceğini mi göremedi? Hani balıkçı devi çekti ya, o sıra dedi ki soldan mı gidecek veya sağdan mı? Anlayamadığı için üç milyonu atmış da olabilir. Yoksa büyük hata yani. Şimdi iki bin dört yüze kadar indirdik. Genelde böyle kraliyet devi en önden atılmaz da doğaçlama yapmamız gerekti. Rakiplerin hatasına göre. Bak bak bir de nasıl hata kalkıyor. Rakip de şu an ilk ellide falan. Evrimli yarasaları da attık. Yani güzel atağa kalktın da bir de bunun savunması var. Nasıl yapacak merak ediyorum. Hemen kraliyet devi atmak istemiyorum çünkü küçük prensi var. Şöyle tuzağa çekmeye çalışalım. Başka ne atabilir?
Bir de kraliçemiz gidiyor şu an. Önüne kraliyet devi atabiliriz şimdi. Özelliğine de basalım. Küçük prens gelir mi? Gelse artık bu saatten sonra da bir şey olmaz. Çok rahat kazandık. Son maça da geçelim. Kaç kupa alacağız? Güzel oynadık ama bu maçta. otuz altı kupa. Son rakibimizi de bulduk. Video çok kısa olacaktı. O yüzden bir maça daha girdim. Bu kupalarda da hızlı hızlı bitirdiğimiz için en azından dört maç atalım. İyi oyunda yok. Oynayacağız. Daha önce berabere de bitirdiğim bir kişi değil. Bu yüzden güvenmemek lazım. Barbarları çıkardı hemen. Güzel. Kraliçeyi koruyalım. Bu rakipte kraliyet binici falan vardı. O galiba bu. O yüzden en önden çıkalım şöyle. Bir de iksirlerini kullanmıyor pek. Minyon sürüsü geldi. Alev topu atmak istemiyorum. Şöyle çekelim. Fazla iksir harcadı rakip. Sağ tarafta hayalette çalışsın. Kıvılcımı güzel attı. Şimdi kıvılcım vurduğunda sağ taraftan gidecek. O yüzden hayalet de ölecek boşuna ama elektro ruhu atsak. Görmedi be. Görseydi çok iyi olacaktı. Sağ tarafı da iyi hasar verecektik. Şimdi defansı kuralım. Gerçi tank kartımız yok veya goblinler yok ya. Çok sıkıntı. Kraliçemiz öldü boşuna. Aslında daha iyi başlayabilirdik. Ne yapabilirdik? Orada kıvılcımı attı. Mesela iksiri çok azdı. Belki bir kraliçe atabilirdik. Dönüşünde kule giderdi de en azından biz iki tacı alıp bitirirdik. Neyse. Yani kıvılcım sağdan gidecek diye ben orada kraliçeyi basmadım köprüden. İyi yapalım savunmayı. Kraliçe de gelecek. Evet. Şöyle hemen bir balıkçıyla çekelim. Hemen vermek istemiyorum kuleyi. Kraliçe vuramayacak. Çok iyi savunduk. Kıvılcım yüzünden kraliyet evinde basamıyorum. Sağdan atalım hayaleti. Ana kuleyi de açtık. Yarasaları attığımız iyi oldu, yoksa çarpmayı balıkçıya kullanacaktı.
<laughs> Elektro ruhla sattık orada. Kraliçeyi atalım. Kraliyet devi gelir mi? Son on beş saniye kaldı. Biz kraliyet devi atalım. Sol tarafa almamız lazım artık. Şöyle balıkçı ile çeksek kuleyi vermezsek iyi olur. Son yedi saniye. Tomruğu da atalım. Her türlü vuracak binici, yapacak bir şey yok. Daha fazla oyalayamadım. Sanki daha sağlam savunabilirdik gibi. Riske gireceğim, yapacak bir şey yok. Öncesinde atmamız lazım. Barbarlar gelebilir. <laughs> Tamamen tuttu. Şöyle kıvılcım şeye vursun. Efsane oynadık. Şimdi elinde kara kartı yok. O yüzden hayalete ne yapacak? Kraliyet devini çıkardı. Şu kıvılcımı keselim. Ona ne atacak? Biz kuleyi alırız ki. İki vuruş yapsan yeter. <laughs> Aldık kuleyi. Son anda aldık elimde. Buradan çevirmemiz imkansızdı ama riske girmek zorundaydık. Her zaman söylediğim gibi maç gidiciyse riske girmek lazım. Orada barbarları görmeden alev topunu atmak zorundaydım. O da tuttu. Aslında bu maç buralara gelmemeliydi de. Neyse yine de kazanmış olduk. Bayağı efsane maçlar geçti yani. Evrimli Yarasa da bizi kurtardı. Video öncesinde de çalışmıştı. Videoda da güzel çalıştı evrimli yarasalar. Dünyada da elli altıncı sıradayım. Bu desteğiyle de daha devam ederim gibi duruyor. Kupalar da birbirine çok yakın. Bir sonraki videoda işte ilk yirmiye falan girmeye çalışırız herhalde. Yerelde de farkı açtım bayağı. Önceki maçları da zaten bu versiyonuyla oynamıştım. Videonun da sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse like atabilirsiniz. yüz bin abone olmamıza da az kaldı. Abone olarak bana destek olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.